Ay sıkıldık odada. Neyi yaptık? Hem bahçede biraz nefes alırız. Aa, uyandı mı minnoşum?
Başak, yapma kızım.
Öf anne ya, kimse yok işte. Azıcık versen kucağıma ne olacak sanki?
Ya bir gören olursa? Ha? Zaten derdimiz başımızdan aşmış. Bir de bununla uğraşmayalım.
Görmez kimse, merak etme. Atlas'ım. Oğlum. Uykumu tutmadı anneciğim. Anne ver işte, uyuturum ben şimdi hemen. Hem özlemiştir annesini.
Uyut madem.
Oğlum, anneciğim. Özledin mi sen beni? He?
Çok mu lazımdı indirdin Şeniz Hanım'ı da?
Üf, sıkıldım odada, ne yapayım anne? Hem hasta bakmak bebek bakmaya benzemiyor malum.
Benim bile göresim yok artık. Neyse. Allah'ından buldu zaten.
Annem.